Evet. Para sayıyoruz.
Bir.
Burasının kumbarasından. Niye öyle ayrı ayrı yapıyorsun? Ah. Fazla gelenler, eksik yaptıklarım, fazla yaptıklarım hepsi birbirine karışmış. Şimdi bizim 50 kuruşlardan kaç TL'miz var? Şöyle birer TL ekleyerek geliyorum. 5, 10, 15, 20, 25, 26 mı? Ama 28,5 çıkması lazım. O zaman birini şey fazla koymuşuz. 2, 4, 6, 8, 10, 11 TL koymuşuz. Evet, o yüzden şöyle alıyorum birer 50 kuruş alıyorum ve eşitliyoruz. 25, 26, 27, 28, 28,5 doğru. Şöyle şu 50 kuruşlardan 28,5. Şimdi benim elimde bakın ne buldum. Bacım. Aras'a bir para daha buldum. Bak bakayım bu kaç yapımı? Oo, 2023 yapımı. Yepyeni.
Uy.
Şimdi bir 50 kuruş daha ekledim. 29. Burası 29 oldu. Ah.
2021.
29.
2000 0 2000.
Buraya 25 kuruş.
Bu 2000 yapım.
Buraya 10 kuruş. Evet bakalım burada kaç TL var? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Vay. Vay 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 vay.
100 kaç?
110 oldu. Şununla 111, 112. 110 yapalım ama biz. 110.
Neden?
100 110 TL. Heh. 29,5 burada var. Ama 29 orada var. Hadi bir TL de buraya verdim. 30 oldu burası, tamam mı? 30. 110 orada var. 140.
5, 10, 15, 20, 25, 25,
Şimdi sayıyoruz. Devam. Saymaya devam. 25 kuruşları sayıyoruz. 4 tanesi 1 lira yapıyor. 4 tanesi 1 lira. Böyle böyle dizeceğiz. Dörder dörder. Arasana diz dörder dörder. 4 tanesi 1 lira yapıyor.
1, 2, 3, 4. Ben 4 yapayım şöyle. 4 müydü?
Hı hı.
Tabii efendim. Kaç TL'ydi? 1 TL miydi anne?
Hı hı. 4 tanesi 1 TL.
Bir bozukluklardan zengin olduk. 4.
5 kuruş muydu, 1 TL miydi? Unuttum.
1 TL. Kaç kere söyleyeceğim?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17.
17.
Şimdi 30 ile 17 topla. 47.
Şimdi 10 kuruşları sayacağım.
47, 47.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49.
157. 157.
49
17 ile 30'u topladım. 157.
9 çarpı 10 kuruş. Arkadaşlar 4 lira 4 TL 90 kuruş yapıyor. Şimdi 5 kuruşları sayacağım. 5 kuruşlar. Bunlar ama ikişerli sayacağım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
150 T, 7 tane. Allah'ım.
1 TL yaptı. 110, 120, 130, 140.
Astarın.
Burada da 14 tane 5 kuruş var. Bir dakika, 14 tane demişim. 20. 14 tanesi 1 lira 1 TL 40 kuruş yapıyor.
Dur bir.
Şimdi arkadaşlar
Uzay Anne.
hesap 110. 110 TL. Ondan sonra 30 TL'yi topluyoruz. Ondan sonra 17 TL topluyoruz. Sonra 4 TL 90 kuruş.
167.
Sonra da 1 TL 40 kuruş topluyoruz. Evet. 90 ile 40 kuruş toplarsak 1 lira 30 kuruş yapar. O zaman biz şuraya 30 kuruşumuzu ekliyoruz. 1 TL'mizi yazıyoruz. 110, 140, 30 ekledim 140, 17'ye 150, 157, 158, 160, 160, 164.
Oradan abone olun. Oradan abone olun ve like atın.
164 TL 30 kuruş var arkadaşlar. 200 TL çıkmadı.
Astarın tanıyacağına bay bay. Ne kadar çıktı?
164 TL 40 kuruş. Doğru mu yapmışım diye bir de hesaplayayım.
170, 80. Şunları eklesin.
Nerede bu hesap makinesi? Sen hesap makinesini sildin mi?
2. Ye.
İyi, silmişsin.
Baba, ye. Babam da daha demin vardı.
Silmişsin. Hesap makinesi, dur bakayım bir.
Şunları da ekleyelim annem.
Ekle.
167. 160.
Ha yok. Silmişsin. Hesap makinesini silmişsin.
Dur annem dur dur. Anne dur. Anne dur. 167'ye 20 ekle.
Dur. 180, 190, 195, 4 lira 30 kuruş daha.
87.
199 lira 30 kuruş. 199 lira. Arkadaşlar 70 kuruşumuz eksik 200 TL'ye. Son 70 kuruş. <laughs>
Dur dur dur. Annem.
Hı.
167 mi? 160 77 80 ya. Anne bunların ikisi 200 anne, 167 ya. 167.
Nereden çıkardın 7'yi? 4 var 4. 164, 174, 184, 194, 199 lira 30 kuruş diyorum.
160. 60, 167 değil mi?
Hayır değil. 164. Yazıyor burada 164 diye.
160 174, 184, 194, 199
4. 184, 194, 5 daha lira 30 kuruş. Ben zaten yazmıştım. Oyuncak
5 TL, 5 TL.
Çamaşırla çarp. Şimdi o kablosuz kulaklıktan alacağız, ışıklı. Onu kullanabilirsin ama astronot oyuncağını kullanamazsın. O sadece bir oyuncak. Ama istediğin kulaklığı alırsak hem ışıklı hem neyliydi? Kablosuz.
Kablosuz.
Onu büyüdüğünde de kullanabilirsin. Ama astronot oyuncağını alırsak sadece oynarsın, bir işine yaramaz. Kullanamazsın.
Anne bir şey desem.
De, cevabını bekliyorum. Ben kulaklığa oy veriyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Işıklı kulaklık, kablosuz kulaklığa oy veriyorum. Sen?
Astronot oyuncağı. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Aras astronot oyuncağına oy ver. Oyuncağa oy verenler beğensin. Kablolu kulaklık isteyen, kablosuz kulaklık, ışıklı kulaklık isteyenler yorum yapsın.
Abone olsun.
Ve Aras Bey'e abone olun. Görüşürüz.